Sevgili izleyicilerimiz, yeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlere genel bilgi olarak ve bilenlerin bilgilerini tazeleyecek ve deneysel olarak da göstereceğimiz bir video ile beraberiz. Ne deneyeceğiz? Bugün burada gördüğünüz mesela şurada bir silikon kablo var. Silikon kabloyu yakacağız. Aslında ben de ilk defa yakıyorum. Ee, yandığındaki şeyi göreceğiz. Yani ne kadar yanmaya dayanabiliyor. Burada mesela hemen e, bir tane N H X H'ımız var. Şurada mesela bakın N iki X H kablomuz var. Halojen free kablomuz. Mesela o kabloyu yakacağız ve dumanına bakacağız. Umarım zehirlenmeyiz. Kablomuz var aynı böyle. Onu yakacağız mesela, dumanına bakacağız. Sonra diğer kablolarımızı bir genel inceleyeceğiz. Aslında bugün kablolarla ilgili burada mesela bir kauçuk kablomuz var. Esnekliğine bakacağız. Ne kadar esnek ona bakacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle kablolarla ilgili halk arasında yaygın bilinen bilgileri ve sizlere arama yaparken veya da bir kablo ile ilgili inceleme yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini söylemiş olacağız. Ee, öncelikle burada şu anda gördüğünüz kablolardan şekillerde gösterdiğim şu beyaz kabloyu mesela gösteriyorum. Bu halk arasında eğer izolasyonu beyazsa ve içindeki damar sayısı birden fazlaysa bu kablo T T R. Yani damar sayısı eğer birden fazlaysa ve flex bir kabloysa buna T T R diyoruz. Bu kabloyu göstereceğim için önce T T R kabloyu göstermiş olayım arkadaşlar. Şimdi burada bakın tek damar bir kablo görüyorsunuz. Hemen ucu tek damarlı, şu kabloyu şöyle bırakayım. Bakın tek damar ve içi flexible. Yani içinde birden çok tel var. Bakın arkadaşlar, çok net gösterebiliyorsa. Buna biz N Y A F kablo diyoruz. Yumuşak tek damarlı kablo. Ee, neden böyle bir üretim var diye sorabilirsiniz. Hem keselim hem de sohbet edelim beraber. Şimdi neden böyle bir şey, yani, e, bu kadar flex kablo var veya bunları gösteriyoruz? Arkadaşlar bunların işlenmesi çok kolay olduğu için kablolar böyle tel tel üretiliyor mesela. Ben tabii biraz düzgün kesmedim. Böylece işlemesi çok daha rahat oluyor. Bükülümü daha rahat oluyor ve kabloyu bir yerden panodan geçirirken çok daha rahat geçiriyor. Elektrikçiler bunları bilecektir. Bizi anlayışla karşılasınlar. Herkes onlar kadar bilemeyebilir. Bunlara halk arasında e, yumuşak kablo dense de elektrikçiler bu kabloya N Y A F diyorlar. N Y A F kablo. Bunların izolasyonları arkadaşlar e, yandığında normal duman çıkartan kablolardır. Bunlar e, yaygın şekilde kullanılıyor. bir buçukluktan başlıyor. iki yüz kırklığa kadar, yani bir çarpı bir buçuk birliği de var, sıfır yetmiş beş ve daha aşağı doğru kesitler de iniyor ama genellikle bir buçukluktan başlıyor enerji kablosu olarak. iki yüz kırklığa kadar büyüyerek çıkıyor bu kablolar. Bunlar N Y A F kablo. Mesela hemen yanında bizim N Y A kablo diye belki de Türkiye'de en çok bilinen kablo çeşididir N Y A kablo. Tek damarlı tesisat kablosudur.
Evet, kahverengi olduğu için tam gözükmeyebilir. Şimdi bakın arkadaşlar, burada mesela tek damarı görüyorsunuz. Ama mono kablo. Mono kablo olduğu için buna da N Y kablo diyoruz. Diğeri flex, bu tek damar. Bu da N Y kablolar. Bunlar niye bu şekilde üretiliyor? Prizlerde mesela kullanıldığı için tesisatlarda rahat bir şekilde ve dağılmadan soketlerin içine girsin diye kullanılıyor. Ama tabii işlemesi ve çalışması son derece zor. E, boruların içinden geçirildiği için de e, çok daha rahat bir şekilde geçiyor. Bu flex kablolar bükülebiliyor. Bu da N Y kablo. Tekli dama, tekli olanlara N Y ile başlıyor genellikle. N Y veya N Y F. Şimdi e, T T R'yi söylemiştik. T T R kabloda içinde mesela birden çok damar olup, bakın, birden çok damar olup flex olan kabloydu. Şimdi üst tarafta gördüğünüz kablolarsa antigron kablolar. Onlardan biraz fazla gösteriyoruz. Aynısı zaten T T R kablolarda. Halk arasında antigron kablo, antigron ve bir sürü yazı şekliyle beraber olan kablodur. Aslında bu bilinen ismi N Y M, N Y M kablo veya N Y M kablodur. Ve tekli kablolardan çok bir farkı yok. Damar sayısı eğer artarsa, yani ikili, üçlü, dörtlü, beşli olursa ve damarları içindekiler tek olursa şu şekilde, bakın mono olursa, bakalım kamera alabilecek mi? Damarları tek olursa buna antigron kablo diyoruz. Bu üç mesela şu anda elimde görmüş olduğunuz kablo üç çarpı dört. Hemen mesela başka bir kablo gösterelim. Mesela şu iki. Mesela kesiti iki. Şey, damar sayısı iki, özür diliyorum. E, kalınlığı da iki buçuk. Bu kalınlık da artabilir, kesit de artabilir. Yani üç çarpı iki buçuk dediğimizde üç tane, iki tane damar var. Ee, özür. iki çarpı iki buçuk dediğimizde iki tane damar var ve iki buçuk milim kalınlığında demektir. Mesela burada hemen daha büyüğünü gösterelim. Mesela bu beş damarlı bir kablo. Ortasında da bir tane şey var. Koruyucu bir kılıf var. Tabi bu marka zikretmiyorum ama kaliteli markalar olarak Borsa'nın mesela bu ürünler. Mesela burada da beş çarpı dört kablo var. Bakın beş damar var. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki plastiği saymayın. Koruyucu düzgün çıksın diye bir rahat çekilsin diye bir plastik. Kesiti de, yani bakırın kes, e, kesit kalınlığı da dört milimetre kare. Antigron kablolar genellikle arkadaşlar e, gri renkte üretilir.
Eğer bu içindeki kablo flex olsaydı bunun gibi, şöyle flex olursa ve birden fazla olursa bu beyaz üretilir. Genellikle Türkiye'de beyaz kullanılıyor ve T T R dediğimiz şu kablolar olur ve büyür. Ee, N Y söyledik, N Y'yi söyledik, antigron kabloyu söyledik, T T R kabloyu söyledik. Peki diyeceksiniz ki yani bitmedi mi? Bu siyahlar ne? Bakın burada siyah T T R'ler var. T T R'ler iki renkte olabiliyor siyah renk olarak. Az önce beyazını göstermiştim. Bakın içleri e, çok telli. T T R'yi de ayıran özellik flex olması ve çok e, damarlı olması ve birden çok damara sahip olması. İçindeki telin de flex olması. Buradaki sarı yeşil toprağı ve diğerleri zaten faz ve nötrü ifade ediyor. Büyüdükçe de ona göre artıyor. E, T T R'ler şurada gördüğünüz siyahla gösterdiğimiz ve beyazı olan ve antigron iç tesisat kablolarıdır. Dışarıda kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü bunların koruyucu kılıfları zamanla güneşte ve toprak altında e, izolasyon yapısından dolayı e, kuruma yapabilir. Bu yüzden bunları boru içinde, dış ortamda ama yer altında mümkün mertebe kullanmamak gerekir. Yeraltı için de burada arkadaşlar yeraltı kablomuz var. Bakın N Y tarzı. Bunlar genelde büyük kesitli olarak üretiliyor ve damarları böyle birden çok şekildedir. Gördüğünüz gibi. Bu dört çarpı on kablo. Bakın dört damarlı onluk. Bunların izolasyon yapıları toprak altında kullanmak için uygundur. Genellikle e, boruyla kullanılıyor ama borusuz da kullanılabilir arkadaşlar. Bunları genelde kemirgen tarzı hayvanlar e, yemiyor izolasyon yapısından dolayı ve suya karşı da oldukça dayanıklılar. Boruyla kullanmanın da şöyle bir dezavantajı oluyor. Borunun içine su sızıyor ve bu sefer borunun içi komple yüzüyor. E, elektrikçi arkadaşlardan tavsiye alırsanız sizin için daha iyi olur. Bir de bunların çelik zırhla kaplı olanları var ama çelik zırhlı olanları göstermiyoruz. Çünkü artık elektrik kurumları da yavaş yavaş çelik zırhlı olanların şartlarını kaldırdı. Zırhsız olarak kullanabiliyoruz. Hem maliyet olarak da düşmüş oldu. Şimdi bunlar normal kılıfları yanan kablolar. Şimdi size bir de bunların çok bir karışıklık olduğunu fark ediyorum. Kısaca geçeceğim. Bakın burada da N H X M H var. N H X M H, N H X M H dediğimiz mesela üç çarpı dört arkadaşlar not almışlar. üç çarpı dört N H X M H. Bu da aslında antigronla aynı. Yalnız dış kılıfı bunun alev yaymıyor arkadaşlar. Yani E, yandığı zaman bu, e, petrol türevi üründen üretildiği için plastikler, plastikleri zehirli gaz çıkartmıyor. Yani A V M'lerde, alışveriş merkezlerinde, yüksek katlı binalarda, e, bu ürünler kullanılıyor ki olası bir yangında bunun gazından insanlar, e, çıkan yangındaki zararlı gazlardan, kimyasallardan insanlar, e, en az seviyede etkilensin diye bu halojen free, zaten adından da anlaşılacağı gibi halojen free kablolar. Bunun yine siyahı var burada bakın. Bu da aynı N Y gibi N iki X H kablo. Bunların tabi satın alma linklerini aşağıda göstereceğiz. Damar sayılarında çok bir, e, özellikleri ve kesitleri değişmiyor. Mesela bu beş çarpı on bir kablo. Bakın bunun beş çarpı onu var. dört çarpı on olabilir. Damar sayısı dört olursa, üç olursa, iki olursa. Bunları genel bilgi olarak kısa bir şekilde geçiyorum. Aslında, e, videomuzun detay ve özeti olarak sizlerle paylaşmak istediğimiz kablolardan iki tanesi N H X M H'ı yakacağız. E, silikon kabloyu yakacağız ve kauçuk kabloyu göstereceğiz. Arkadaşlar bu kauçuk kablo. E, bu kauçuk kabloları size niye gösteriyorum? Kauçuk kablo grup priz yaptığınız zaman veya bir bahçenizde makara kullandığınız zaman ben size bu kabloyu tavsiye ederim. Çünkü bakın bükün, bükülgenlikleri şeylere göre çok daha iyi. Şimdi mesela bakın burada bir T T R göstereyim size. T T R ve bu elimde gördüğünüz şu anda kauçuk kablo. Şu da bakın T T R. Görebiliyor musunuz bükülgenlikleri? Bakın. İki kabloyu aynı anda bırakayım. Şöyle yapalım. Toplanma sürelerine bakın. Yani kablo son derece esnek ve, e, kullanışlı. Zaten dış kılıfı kauçuk olduğu için şuradaki izolasyonundan da çok belli oluyor. E, birbirine yapışık ve içinde son derece elastik şekilde kullanabilirsiniz. Kauçuk kabloyu seyyar kullanacağınız zaman soyulması da son derece zor bu kablonun. Yani olası bir takılmalarda çok zor soyuluyor ama bu kablolar çok daha rahat soyulabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar biraz daha zor soyuluyorlar. Evet, şimdi bunu da gösterdikten sonra SimH dediğimiz arkadaşlar, ısıya dayanıklı kablo. Bu kablolar kırmızı renkte üretiliyor. Genelde böyle tost makinelerinin içinde falan görmüşsünüzdür. O kablo bu. Bu çakmakla tuttuğunuzda bile tabii ki erimeyen bir şey yok. Yani magmada her şey eridiğine göre her şey erir, yanar. Ama bu kablo çok zor bir şekilde yanıyor veya ısıl bir şekilde eriyor. Şimdi e, videomuzun sonuna yaklaşırken size Görüldüğü gibi kablo alev almadı. Şimdi benzer şekilde az önce halojen free olarak kablo olarak anlatmıştık size. Bu halojen free kabloyu yakacağım şimdi. Bu kablo yanacak ama tabii ki zehirli gaz salınımı az olacak. Bakın kablo birazdan alev alacak ama simaş gibi olmayacak. Yeni videolarda gözü-, görüşmek üzere. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, ürünlerle alakalı linklerimizi videomuzun altında bulabilirsiniz. Kapat kapat.